Merhabalar Dilekçim. Kaydı başlattım ben.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Harikayım, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu saatte bile bize Solar Fire üstünde sabit yıldızları nasıl bulabileceğimizi, nasıl işleyebileceğimizi anlatacağınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve size bırakıyorum hocam.
Peki, şimdi ben ekran paylaşımı yapacağım ve sabit yıldızları Solar Fire programında size hep soruyorsunuz, merak ediyorsunuz ya.
Tamam.
Önce biraz sabit yıldızlar nedir diye bahsedelim, değil mi?
Evet.
Gökyüzünde 88 tane sabit yıldız, takım yıldız var. Bunların bir dönem 18'i kullanılmış. Fakat biz astrolojide şu anda 12 takım yıldızı kullanıyoruz ve bu 12 takım yıldız içerisinde hepsinin mitolojileri var. İlerleyen süreçlerde hepsini tek tek öğreneceksiniz. Bu sabit yıldızlar biz Zodyak iki bölümde, ana başlık olarak iki bölümde inceleniyor sabit yıldızlar açısından baktığımız zaman. Şöyle ki biz klasik tabanlı modern astrologlar olarak, Dilekçiğim, dinliyorsun beni değil mi?
Dinliyorum tabii ki.
Tamam, güzel. Klasik tabanlı modern astrologlar olarak tropikal zodyak kullanıyoruz. Yani mevsimlerin baz alındığı, biliyorsunuz bunları siz zaten öğrenmiştiniz.
Evet.
Burada 21 Mart yeni bir tropikal yılın başlangıcı oluyor. Fakat
21 Mart Ekinoks değil mi hocam?
yeni yıl, yani astroloji ya bizim de.
Evet.
Evet. Fakat sideral zodyak kullanan Vedik astroloji, onlar gökyüzünden yıldızların konumuyla, sabit yıldızların konumuyla ilgili bakış açısıyla haritayı yorumluyorlar. Vedik astroloji ve bizim astroloji tropikal zodyak arasında 23 derecelik bir farklılık var.
Hı hı.
Biz 72 yılda bir derece sabit yıldızlar çok yavaş ağır hareket ederler, oradadır. Ve sabit yıldızlar en dış çeperde, artık gezegenlerden sonraki kuşaktadır. Mesela asteroidler kuşağı Mars ve Jüpiter arasındadır. Fakat sabit yıldızlar en dış kuşaktadır.
Hı hı.
Plüton ve ötesi gibi düşün lütfen. Ve orada biz sabit yıldızların Konumlarıyla haritalar üzerinde sabit yıldızların etkilerini kavuşum, paralel ve kontra paralel olarak inceleriz.
Hı hı.
Nihai kader, burada mutlak kaderle ilgili bize ipuçları verirler. Tamam mı?
Tamam.
Burada biliyorsun geçen derste size biraz anlatmıştım. Bir girizgah yapmıştım aslında. Kraliyet yıldızları çok önemsediğimiz yıldızlardır. Mahşerin dört atlısı da diyebiliyoruz. Bunlar çok güçlü yıldızlardır. Kişiye ün, şan, şöhret verir ama karşılığında işte adil olmak, ne bileyim intikam almamak gibi gibi birçok anlaşmalarla gelinen yıldızlardır. Kişilerin haritalarında demek ki sabit yıldızlara nasıl bakacakmışız biz? Kavuşum var mı? Kontra paralel yani 180'lik karşıtlık yapıyor mu? Kontra paralel bu demek.
Hı hı.
İse şimdi sabit yıldızlar o kadar derin incelenmesi gereken bir konu ki anlaşılması da oldukça güçtür. Çünkü onların parlaklığı ve yakınlığı, uzaklığı bunları kadirleriyle denir. Kadiriyle ölçülür. Kadir dereceleri yani kadir puanlamalarıyla ölçülür. Yıldızın kadirlerini yani 4 kadire kadar olanları biz öncelikli olarak baz alırız. Tabii ki şeyler vardır. Kuyruklu yıldız gibi olan takım yıldızlar, çift yıldızlar, birçok şeyler, bulutlar vardır. Bunları daha siz ileride öğreneceksiniz. Daha sizin 12 haftanız oldu. Peki şimdi ben ekran...
Hocam bir şey soracağım size. Siz bize geçen seferki derste dört büyük yıldız dediğiniz zaman hani Aldebaran'dan bahsettiniz. Onlar mıydı? Onlar değil mi hocam?
Evet, evet. Oman, Aldebaran, evet bunlardır. Aynen öyle. Kraliyet yıldızlarıydı. Bir girizgah yapmıştım size. Şimdi Solar Fire'ımızı açtık.
Evet.
Görebiliyoruz değil mi canım?
Görüyorum.
Benim ekranım görünüyor. Evet. Şimdi Solar Fire'da burada bak görüyor musun? Display Points yani Current Settings bölümünde şurada Fixes Star diyor.
Tamam.
Fixes Star'da aslında bütün sabit yıldızların hatta tıkladığımızda bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dosya var. Mesela Starlight dosyasına baktığımızda edit dediğimiz zaman şurada içinde 290 tane sabit yıldızın kayıtlı olduğunu görüyoruz. Örneğin.
Oo.
Evet, evet, güzel değil mi?
Muhteşemmiş hocam. 290 tane sabit yıldız.
Evet, ama çok fazla o işte. Burada ben şu anda Ptolemy'yi size göstereceğim. Mesela Ptolemy'nin dosyasına baktığımız zaman burada 31 sabit yıldız var. Tamam mı? Ptolemy'yi seçtim.
Tamam.
Select dedim. Ptolemy butonunu açtım. Şimdi herhangi bir harita açıyorum. Ben kendi haritamı açtım ama bu bir transit haritası da olabilir. Başka bir harita da olabilir.
Hı hı.
Şimdi buraya geldim, haritadaki bölümlerde şurada Pages diyor. Pages bölümü. Burayı tıkladım.
Tamam.
Tamam mı? Tıkladığımda hemen sol tarafta bana bir kategorileri veriyor. Kategoriler içerisinde klasikal olanı seçtim. Hemen ben ikinciyi hazırladım, boşalttım çünkü.
Tamam.
İkinciyi tıkladım.
Tamam.
Bak burada ne diyor? Edit diyor. Edit dediğimizde ne var ki? Biz içine gir ve düzenle diyor. Açtık. Şimdi biz böyle istediğimiz her çizelge, kategoriyi de aslında buraya alabiliriz. Sadece sabit yıldızlar değil, diğer tablo grafikleri de alabiliriz. Object dediğimde yukarıda add new object diyor. Yani yeni bir obje ekle diyor bana. Hemen burayı açtım. Bakıyorum neyi arayacağım ben? Ne istiyordum listeme eklemek? Sabit yıldızlar değil mi? Hemen star list diyor.
Evet.
Bak burada gördün mü? Star listi aldım. Interest dedim. Okeyledim. Geldi. Şimdi bunu oturtuyorum. Biraz küçültüyorum ki haritamı bozmasın diye. Şöyle ölçülendirdim, koydum.
Tamam.
Mesela bu şimdi oldu. Ondan sonra çarpı işaretine bastığımda bana soruyor. Solar Fire diyor ki bu değişikliği yapmak istiyor musun? Ne yapmak istiyorsun? Grafiği değiştirecek ya, ben de ne diyorum?
Evet, evet diyeceksiniz.
Evet diyorum, aferin sana. Şimdi burayı tekrar tıkladığımda bak aşağıda tablolar geldi, gördün mü?
Evet, çok güzel.
Evet. Şimdi bunun haricinde burada sabit yıldızları getirdik. Bu PGS dediğimizde bu çalışmayı yaptığında tekrar bunu yapıyorum. Bak hem ikinci kez görmüş ol. Edit.
Hı hı.
İstersem içerisine ben yeni obje olarak başka ne koyabilirim? Mesela ne istersem koyabiliyorum burada. <clears throat> Ne koyayım? Firdarya koyalım. Evet, bir tane Firdarya alalım. Firdaryalarınız, tabii siz bunları daha görmediniz ama buraya nasıl bir ekleme yapabileceğinizi, yeni yeni kendinize göre çizelgeler oluşturabileceğinizi, bak buraya firdaryalarınız geldi. Bunlar gezegenlerin döngüleriyle alakalı, hangi gezegenin haritayı yönettiğiyle alakalı. Bunlar sizin orta seviyede göreceğiniz konular.
Hı hı.
Fakat kulak aşinalığı ve göz aşinalığı olsun. Biz ne yapıyoruz çünkü? Tümden gelim öğreniyoruz. Aslında
Evet hocam, sayenizde.
<laughs> hep birlikte. Görebildin mi burayı?
Evet hocam, gördüm.
Tamam. Şimdi tekrar sana geliyorum hemen. Ekran paylaşımını da durduruyorum. Bu şekilde videoyu kaydedip YouTube'a yükleyeceğim. Söyleyeceğim bir şeyler, sormak istediklerim var mı aklına takılan?
Hocam sabit yıldızları haritalarımızın üstünde gayet güzel bir şekilde o
Grafik.
Solar Fire'ın üstünden girdiğimiz zaman zaten görebiliyoruz.
Evet.
Zaten sizinle birlikte derslerimizi işliyoruz. Biz zaten 4 atlıyı görmüştük sizin sayenizde. Yani yanlış hatırlamıyorsam Aldebaran, Fomalhaut, Antares ve bir tane daha vardı. Bunlar da zaten 4 büyük meleği gösteriyordu değil mi?
Evet.
Cebrail, Mikail,
Azrail.
Azrail ve
<laughs> Neydi?
dur bir dakika.
Hadi bakalım.
Akşam saati bir dakika.
Ders
Dur. Mikail, İsrafil, Cebrail ve Azrail'di.
işte budur. Azrail ediyorum.
Evet. Hocam süpersiniz.
Evet, siz süpersiniz. Daha böyle temel seviyede henüz böyle 2-2,5 ayınızı, 3 ayınızı doldurmak üzereyken bile bunları bile öğrenebiliyorsunuz. Ne kadar şanslı ve zenginsiniz. Harikasınız.
Hocam biz sizin sayenizde astrolojiyi inanılmaz sentezliyoruz. Yani astrolojinin altında evet solar fire şu anda yaptık ama bu saatte artık tarolojiden tutun, numerolojiden tutun, bütün hepsini astrolojiyle birlikte sentezleyerek değişik bir de şimdi esmalarla ilgili de kartlar da çıkartıyorsunuz. Onlarla birlikte astrolojiyi bir bütün olarak kavramak ve görmek gerçekten bizim için büyük bir kazanç. Onun için ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz hocam. Bize inanılmaz zaman ayırıyorsunuz, enerjinizi veriyorsunuz gece gündüz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Birliğimiz çok değerli. Her zaman birlikte olalım. Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'da bu videoyu izleyen arkadaşlarımızdan da kanalımıza abone olarak böyle bizim de
Evet, lütfen Aysel hocamın kanalına abone olun. Astrogen programı var. Onu seyredin. Büyük bir zevkle Manisa TV'de ben de burada reklam yapayım birazcık. Çok yönlü bizim hocamız. Sürekli YouTube'a bilgiler de aktarıyor. Sizin bir sürü işte aşambadan tutun, enegramdan tutun, bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü artık ismini sayamayacağım. Aşambalardan tutun, özellikle BAP sınıflarımızdan tutun. İnanılmaz bilgi akışı yaşıyoruz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi zaten Tesla sayılarının ezoterik olarak aktarımlarını, spiritüel aktarımlarını yapacağım. Yarın onu da canlı yayında yapacağım.
Tunsel Hanım'la büyük bir zevkle, keyifle dinleyeceğim. Onu da çok seviyorum gerçekten. İkiniz siz bir bütünsünüz Tunsel Hanım'la da.
Hep birlikte bir bütünüz. Evet, güzel.
Evet.
Bakalım bilgi, kainattan bilgi akışları geliyor. Ben de bu bilgileri hepimizle birlikte paylaşmayı seçiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bana bilmiş diyorlar ama ben bilmiş değilim.
Rica ederim hocam.
Öğrenciyim, iyi bir öğrenciyim. Bunu da buradan bir anlatmak istiyorum.
Hocam gerçekten inanılmaz vakit ve enerji harcıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bilginizi aktarıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey.
Tabii ki de. Tabii ki de. Yani
Biz de inşallah size layık olacak öğrenciler oluruz.
ben onur duyuyorum varlığınızdan. Çok hızlı ve çok ileri bir şekilde gidiyorsunuz. Hani daha böyle ikinci ayında harita okuyabilecek, böyle ben baba yiğit astrologlar yetiştirebilecek de hani yetişen öğrenci de görmedim henüz hiç. Çok çok fazla hocam var. Çok fazla eğitim alıyorum. Almaya devam ediyorum. Hayat boyu çünkü öğrenciliğimiz devam edecek. Çok iyi gidiyoruz. Bence mükemmel.
Hocam biz sizin öğrencileriniz. Daha çok adım atacağız. Yani sizin seviyenize gelmemiz için çok uğraşmamız gerekiyor ama siz sağ olun, bize her yönden astrolojiyi sevdirdiniz.
Ben teşekkür ederim. Ben sizin öğrencinizim. Biz hep birlikte Sirius olarak da zaten gökyüzü öğrencileri.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs> Peki bakalım, kaydı durduruyorum.